Oo, seviyorum burayı. Action, action. Evet, daha çok çalışın, daha çok para kazanın. Daha çok para kazanın, ben de daha çok harcayayım. Aa, bak onu stiletto yapalım lütfen. Rica ediyorum.
Halacığım, hala.
Ah Umut, ne haber canım?
Çok iyi görünüyorsun. Bir değişiklik mi var sende?
Ah, teşekkür ederim canım. Her zamanki halim. Ah, bu arada Umut, Ilgaz bugün bana geldi.
Evet, haberim var. Ya biraz sıkılmıştı evde. Ben de izin verdim. Sorun olur mu?
Aa, yani yok, herhangi bir sorun yok ama yani böyle çocuklar her canı sıkıldığında <laughs> bana kaçarlarsa biraz canım sıkılabilir. Hmm.
Hala ne demek istiyorsun tam olarak?
Ee, şunu demek istiyorum. Çocuk bakıcılığına hayır demek istiyorum. Canım. Evet çocuklar, başlayalım. Neler yaptınız? Bakayım çizimlere.
Nereye koymuş olabilir ki? Hiçbir yerde yok.
Biraz daha ara Ilgaz ya.
Ben bir diğer tarafa bakacağım. Buldum. Barış buldum. Buldum galiba.
Oh sonunda ya, tamam. Ben bunu hemen dur. Leyla'ya çekip atayım. Oh be. Şöyle videosunu da çekeyim.
Ha, ben gözükmüyor.
Evet. Ilgaz çok teşekkür ederim. İyi ki yardım ettin.
Rica ederim. Sonunda halam da hak ettiğini bulacak.
Evet bulacak. Hadi gel çıkalım.
Harika. Tamam. Ya Barış çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsın. Canımsın.
Aa, Leyla Hanım, Firuze Hanım geldiler efendim.
Ha tamam İlter, teşekkürler. Ee, İlter,
Buyurunuz efendim.
siz yani Arcalı ailesi Firuze Hanım'ı nereden tanıyor?
Efendim Arcalılar Firuze Hanım'ı tanımıyorlar. Ee, hanımefendi sizin misafiriniz değil mi?
Ee, evet evet yok. Kendisi zaten benim misafirim ama biz tanıştığımızda Arcalıların uzaktan bir tanıdığıyım dedi. Hatta düğüne de onun için gelmiş.
Hayır efendim, öyle olsaydı ben bilirdim. Hatta davetli listesini ben bizzat hazırladım.
Yani siz tanımıyorsunuz.
Hayır.
Tamam, teşekkür ederim.
Merhaba Leyla.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim ben de. Ee, kestaneli pasta yapmıştım. Bunu sana getirdim.
Ee, zahmet etmişsiniz. Ben de çok çok severim hatta. Annem de çok güzel yapardı. Gerçi hayal meyal hatırlıyorum ama. Şey, o zaman siz oturun ben bir servis edip geleyim.